Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Niloya ve Mete'yi boyayacağız. Önce Niloya'dan başlayalım. Saçlarını kahverengi yapalım. Tokasını pembeye boyayalım. Gözleri açık kahverengi olsun. Yüzünü krem rengi yapalım. Ve kollarını da. Elbisesi kırmızı. Çiçekleri sarı olsun. Ve tişörtü de. Çoraplarını açık mavi yapalım. Ve ayakkabıları da kırmızı. Evet, Niloya'yı tamamladık. Şimdi sıra Mete'de. Mete'nin saçlarını sarıya boyayalım. Gözleri açık kahverengi. Kaşları koyu kahverengi. Tişörtü açık mavi. Yüzünü, kollarını ve bacaklarını da krem rengi yapalım. Mete'nin çorapları da açık mavi ve ayakkabıları koyu mavi. Son olarak pantolonunu da koyu kahverengi yapalım. Evet, Niloya ve Mete boyamamız bitti. Şimdi Niloya'nın saçlarını değiştirelim. Mesela sarı olsun.
Sizce nasıl oldu? Niloya da Mete gibi sarı saçlı olsaydı nasıl olurdu? Bize yorumlarda yazın. Boyamamızı istediğiniz başka karakterleri de yorumlarda yazın. Bir sonraki boyama oyununda onları boyayalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.